Göçmen Oyunculardan hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Melih.
Ben de Efe.
Bugün karşınızda yepyeni bir Survival Games ile beraberiz. Neden böyle konuştuğumu bilmiyorum. Yanımda Atilla var. Hoş geldin Atilla.
Hoş bulduk abi.
Videoyu Atilla'nın gözüne izleyeceksiniz. Çünkü bizim video çekmeye müsait şeyimiz yok. Anlatacağız onu neyse.
Bilgisayarlarımıza virüs bulaştı.
Aynen. Tek pack indirirken. Yalnız benim kanka arkaya git Efe.
4.
Arkaya git.
Arka mı?
Yani şeye git. Chestleri alırken arkaya doğru git. Benim chest'imi alma yani. Balta.
Çok iyi.
Ciddi misin? Elmas kılıç mı?
Ciddi misin?
Ya.
Kanka sen kullanamıyorsun. İstersen bana at.
Dur dur vereyim sana.
Demir.
Aa!
Aa sen de şuna. Ha adam geldi. Heh.
Efe abi al sen şunu. Melih abi şuradan hangisini alacaksanız artık.
Tamam.
Evet.
Dur orada artanları bana ver.
Al.
Hemen şuraya gidelim.
Hadi gel.
Benim rotam var burada.
Gel gidelim gel.
Tamam. Yavaştan anlatın abi siz.
Aynen, neden videoyu Atilla'nın gözünden izliyorsunuz? Çünkü bir texture pack indirirken ikimize de virüs bulaştı ve videoda aşırı kasıyor. Ben şu an 195 FPS alıyorum. Efe sen kaç kanka?
Ben de 120 alıyorum şu an, evet.
Ama videoda kaç oluyor? Aman aman. Videoda
Videoda benimki 40'a düşüyor ama kasmaması lazım ama kasıyor işte.
kasıyor. Yani o yüzden Atilla da abi dedi ben çekeyim dedi.
Saçma salak bir şey.
Biz de
Hani 500 megabaytlık bu oyunun kasması kadar saçma bir şey yok anasını satayım.
500 megabayt kanka.
Yani ne say ölçmedim.
Ölçmedim ki ya. Ay neyse.
Oğlum nasıl bir parkur yapıyorsunuz ya?
Oğlum adam bulalım ya.
Nereye?
Neyse aşağı atla kanka yavaş yavaş.
Aynen.
Dikkat et.
Yavaştan aşağı indim ben. Aşağıdayım.
Adam bulmamız lazım. Chest boş verin.
Ihtan inin ıhtan.
Aynen öyle.
Neredesiniz? Ha gördüm sizi.
Ay yanındayım.
Aynen. Şöyle gidelim. Şuraya giden vardır elbet.
Oğlum F3A yapayım da bekleyin.
Bak şimdi parkur yapın beyler.
Yok yok adam yok orada, bekleyin.
Bir parkur yap.
Siz oraya gidin, ben de adam toplayayım, bekleyin.
Gelelim mi biz seninle, gidelim mi sandık?
Ya Allah aşkına ben kimim?
Tamam. Eyvallah.
Melih. Melih.
Ey.
Size bir şey diyecektim de sen uyarı yapmıştın.
Evet.
Bir tane film repliği vardı da onu söyleyecektim.
<laughs> Sen bana.
<laughs>
Neyse tamam pardon bip.
Melih abi bir şey olursa kendini denize at.
Aynen lan denizden.
Vay. Atilla'dan inciler.
<laughs>
Adamın oku varsa.
Adamın oku varsa kendini.
O zaman otur ve dua et.
Evet. <laughs>
Oğlum adam bulmamız lazım. Uploadladım. Ha neyse Atilla.
Bu daha iyi Efe abi.
Atilla ekleyecek zaten ama bana giren ne çıkan ne.
<laughs> O da var.
Yüze bak ama.
Ben yüzsüzüm beyler. La benim yemeğim yok ya.
Artık ben oradan atlarsam ölürüm.
Abi sen sakın atlama o zaman. Yavaştan gel.
Iktan ıktan.
Bir baktım Ati uçuyor.
<laughs>
Aman tanrım dedim. Bu arada beyler Atilla'nın kanalı aşağıda, onun linkini de bırakacağız.
Aynen.
Eyvallah.
Dehşet videoları var.
Eyvallah.
Aa adam.
Efe abi sana demir kılıç, bana da elmas kılıç.
Beyler adam.
O yerim seni. Nerede o demir kılıç? Nerede? Ha buradaymış.
Abi neredesin sen? Şunu da al Efe abi.
Tünel var ya, tünel. Mağara.
Abi şunu da al.
Donumu da giydim.
Attım.
Adama team yazıyorum.
Bot attım.
Tamam gördüm.
Tamam şöyle aşağı inip İlker Melih abiyi kurtaralım da buradan nasıl aşağı ineceğiz?
İyi. Vallahi ben suya atladım ya. Ben direkt orada kal. Gel gel atla. Hey!
Ben atladım abi valla.
Ben de atladım.
Adama team yazdım.
Abi sen neredesin ki tam olarak ya? Açık adres ver bana.
Adresi ver gelelim pampa.
Melih abi öyle bir yoğunlaşmış ki adama bize cevap bile vermiyor.
Ya beyler bir susun ya. Ah tamam, team team. Adam ok çıkardı beyler.
Neredesin abi? Ha tamam tamam, mağara girişin olan adada mısın?
Evet. Oğlum adam team team dedi, vurdum bayağı.
Öldü mü?
Ha tamam öldü.
Helal be. Melih abi
Hain.
Adam.
sen benle kal abi o zaman, gel abi.
Lan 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 lan. Suyun altında kaldık ya.
Evet.
Ölüyorduk. Neyse siz de adam bulun ya. Sesi boş verin, ben full demirim. Ya.
Tamam ben de neredeyse aynen hemen hemen.
Benim bir göğüslüğüm yok.
Tamam göğüslük bende var kanka veririm.
Al abi sana göğüslük. Hatta şunu da al birleştir.
Hepiniz neyiniz yok senin neyiniz yok.
O.
Abi bana demir göğüslük varsa olur, yoksa gerek yok.
Tamam. Tamam bende var.
Ben full altın mıyım? He. Benim pantolona iyi bir şey varsa pantolon alabilirim. Deri var çünkü deri altında.
Evet.
Tamam onu da getireceğim. Ortaya gelin.
Evet.
Ortadayız abi biz.
Ortadayız.
Tamam bekleyin o zaman biraz. Biraz değil bayağı.
Arkadaşlar yani olay bundan ibaret. Hani bilgisayarlarındaki virüsü halledene kadar belki yine videoları hani benim gözümden izleyebilirsiniz.
Aynen.
Bilginiz olsun.
Yep.
Yani sinirlerimizi bozdu yani var ya.
<laughs> Videodan önce sen al 300-400, videoda al 10-20.
Aynen ya. Evlat acısı gibi koyuyor böyle <laughs> fena koyuyor.
Koyar abi. <laughs> Koyar yani. Melih abi yoksun be abi. Neredesin abi?
Bekleyin oğlum ya.
Gözümüz yollarda kaldı.
Aynen. Şu anda önemli değil.
<coughs> Pardon.
<laughs>
Şimdi ben neredeyim? Ben gemideyim ya. Parkur yapıyorum bir saniye.
Yıkık dökük gemi mi?
Susar mısın? Çocuk parkur yapıyor şu an.
Şaka maka adam yok ya.
Oğlum bir adam kesmemiz lazım.
5 kişi kalmış. Üçü biziz zaten, 2 kişi arıyoruz.
Oo var ya, efsane parkur yaptım.
Efe abi sen benle gel ufaktan abi. Melih abi sen ortaya yaklaşınca haber ver, geri dönelim.
Hadi gidelim.
Biz biraz adam arayalım.
Ortadayım, ortadayım.
Ortadasın.
Ortadasın.
Gördüm sizi. Arkanıza adam geliyor, arkanıza adam geliyor. Ha.
Allahu Akbar.
Gördüm.
Ya.
<laughs>
Ya oğlum vallahi dalıyor. Bir dakika, dalıyordum ben.
Ben direkt gördüm, vurmaya hazırlanıyorum.
Ben dalıyordum la.
Kanka.
Bana varsa göğüslük.
Al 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 al. Kanka.
Bana da bir not ver hacı.
Al. Al üstündekini de al. Lan oğlum niye kafalığımız falan yok demediniz? Hepsini attım ben.
Benim kafalığım var.
Benim var da ben.
Demir kılıç, demir kılıç isteyen var mı?
Demir kılıç bende var ya.
Ben elmas çıkardım kendime.
Ha, tamam. O zaman oku olan var mı?
Okul benim 8 tane var, bölüşelim abi.
Yay var bende, ok yok.
Var. Bana 4 tane var. Neyse. Neyse hadi.
Tamam, sıkıntı olmaz.
Tamam beyler. Ayrıl ayrıl.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ben ayrı gideyim. Siz ikiniz ayrı gidin. Adam keselim.
Aynen tamam, ben Efe abiyi alayım.
Dur dur.
Gel abi sen benimle.
Gel hacı.
Gel abi, adamların kafasını koparalım. Dur şöyle yanımda.
Aynen tek atalım.
Of şu tipe bak. Gel abi.
Ya Allah şu kulağa bak ya.
Ama <laughs> neredesiniz diyor. Beyler ortaya gelin, ortaya gelin, ortaya gelin.
<laughs> Where are you fucking?
<laughs>
<laughs> Haykırdım.
Ya Meli abi yapma.
Hönkürdüm.
Ortaya gelin, ortaya beyler.
<laughs>
<laughs> Neredesiniz?
Fenaydı ya.
Yok ya, ben Minecraft'ta bu kadar güleceğimi hatırlamıyorum ben.
Yeah. Yeah.
Bir baktım ama koyayım neredesiniz yazıyor aşağıda.
Bir de adam üşenmiyor, İngilizce yazıyor ya.
<laughs> Where are you fucking man?
<laughs>
Yani beyler biz ortam böyle biliyor musunuz?
Yani anlıyor musun?
Da adam lazım, adam adam adam.
Adam ortaya gelmeyecek ki abi ya bence.
Tamam ayrılalım o zaman. Siz ikiniz... Aa ok attı biri.
Aa yok geldi hacı, yok geldi.
O aa. Ha şurada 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 ikili team beyler dalın.
Oh yeah, come on beach.
Hala adamları göremedim ha.
Atilla sen biraz arkadan git istersen.
Abi dia kılıç var.
Ben birine ok mu sapladım?
Bana sakladım, çok teşekkür.
Arkadan geliyor Atilla dur. Şuna da al.
Tamam. Efe abi sen neredesin?
2'ye 1 de alıyorsunuz ama adamı.
Tamam tamam daldık.
Okey. Bu bizde.
Yalnız tamam bekleyin bir canımız heyecanlansın Atilla.
Her şeyin arkasındayım.
Ha tamam.
Abi benim canım full.
Ha git maç başlıyor, bekleyin git maç.
Tamam. Tamam Atilla sen arkada kal biraz.
No problem. Ben şunu direkt alayım.
<laughs> Dalın adama. Ölmeyin bak biriniz.
Kim aldı şimdi? Ben mi aldım sen mi aldın Atilla?
Bakacağız.
Ben aldım.
Aynen. Efe abi sen şunu giy. Siz ikiniz kapışın.
Aldı. Neyse tamam.
Evet.
Neyse tamam. Efe geç.
Gel.
Kanka alsana şunu bak. Şuradakini al şurada bak. Tamam.
Alın. Gel.
Geç karşıya geç. Karşıya geç karşıya karşıya.
Gel lan gel.
En dibe geç. En dibe en dibe. Geç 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 git git.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Yalnız onun yayı büyülü ateşli.
Ya hay senin telefonunu. Yok be yumruk.
He.
Senin yayın ne ençli?
Gel hadi gel.
Abi benim güç.
Ha. Geç hadi geç.
Şey Atilla 2 dakika durdurabilir misin videoyu?
Aa Efe öldü.
Efe öldü aynen. Tamam.
Başlasın.
Başladı zaten abi.
Başla.
Gel Atilla kapışalım hadi.
Kapışalım abi.
La dur. Oğlum hemen hemen kapışmak olur mu la?
La dur.
Olur mu la? Atilla senin ağzına, Atilla ağzına vereyim, Atilla ağzına vereyim Atilla.
<laughs> Hop. Güzellik bende kalsın, ben de atlayayım aşağı.
Ha güzel bende kalsın. Gel sonra atla. Neyse beyler, bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Efe sonunda bir fail'le çıktı hemen.
Evet.
Babası çıkmış. Neyse görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.
Evet, kesin like atın.